Gezmektense ben en ücra köşelerde yalnız olmayı ya da Çağlar'la konuşmayı tercih ederim dedim yani. Belki bu onun zoruna gitti. Bilmiyorum neden böyle oldu.
Bunların ilişkileri çok rahatsız edici ya.
Çok ciddi, çok rahatsız edici.
Bak Serkan'ın ne yaptığı belli değil ha.
Evet.
Odasından buraya geziniyor. Oradan odaya, oradan şeye yani hiç.
Hayır bir de kavgalarda çıkıyor böyle hiç kendisine üzerine düşmeyen şeylerle başlıyor cevap vermeye.
Tabii tabii kavgalarda geliyor, kaçıyor gidiyor ondan sonra.
Çıldırtıyor insanı yani zor tutuyorum gerçekten onu. Sen niye karışıyorsun arkadaşım?
Ve kavga etmeye gelmiş galiba.
Hani niye? Bir de kurnaz. Geliyor laf söylüyor söylüyor kaçıyor.
Yok, kaçıyor sonra. Korkuyor yani.
Tabii
Kendini ön plana da atmıyor. Lafı söyleyip kaçıyor arada.
evet hani herhangi bir kızışma anında ben gerideydim benim alakam yok. Öyle diyecek.
<laughs> Nasıl oynuyor?
Mesela şu da gereksiz. İp veren. Ben haftaya onun olacağını düşünüyorum.
Kim o? Ya bir de 4 kişi giriyor. 2 kişi de değil ha.
Evet.
4 kişi yani. 2 kişi olsaymış daha iyi olacakmış.
O haftaya bence.
Ya her hafta bir eleme olsa daha güzel olacakmış.
Evet.
Değil mi?
Evet kesinlikle öyle olması lazım. Ben öyle olacağını düşünüyordum en azından her hafta.
Eylül'e kadar ne olur? Eylül'e kadar 7 kişi gider.
Eylül'e kadar 3 eleme olacak.
7 kişiye gider. O zaten 16 kişi var. 9 kişiye düşer Eylül'e kadar.
Evet her hafta olsaydı eğer.
Yani her hafta olsa çok daha şey olur.
Ama finalde hani atıyorum 10 kişi kalacak, 10 kişinin içerisinden 1, 2, 3 seçilecekse eğer mantıklı bir gidişat bu. Ama nasıl olacak hiçbir fikrim yok, bilmiyorum da.
Biz hiçbir bilgimiz de yok yani.
Evet, fikir yürütüyorum.
Ona göre hesap yapmak lazım. Ama her hafta eleme olsa çok daha heyecanlı olur yani.
Tamam heyecanlı olur. Ama işte finalde kalabalık bir şey olması daha heyecanlı olur.
Ama yine final diyelim ben Eylül Ekim falan diye düşünüyorum mesela. Şimdi Eylül'ün başına kadar.
12 kişi gider.
Ama bence şöyle şeyler de, şöyle bir şey de olabilir.
Yakala yakala yakala.
Çağlar. Hani burada her an her şey değişiyor biliyorsun. Aynı oylama sistemi haftada bire indirilebilir yani.
Öyle olursa güzel olur. Yani çok insan var çünkü.
Evet, ciddi çok insan var.
Ve de hadi gereksiz insanlar var ortalarda.
Belki de şey olacak, atıyorum. Gereksiz insan çok var tabii ki de, o ayrı bir konu. 2 haftada bir oylama oluyor ya. 2 haftada bir iki kişi gidecek o zaman belki de.
O da güzel aslında. Mesela 4 kişi yazacak, ikisi gidecek.
Evet. Hani atıyorum zarf bir geliyor, aranızdan elenen isim işte Çağlar Yıldız.
İki kişi.
<laughs> Herkes şok. Ah, nasıl bir kişi bekliyorum?
Yani 2 kişi gitse iyi olur. Her hafta bir kişi, ben öyle düşünüyordum. Ne yapalım, bu bir yarışma yani böyle.
Belki de ilerleyen zamanlarda 3 günde bir eleme olacak. Hiç bilmiyoruz yani. Bir bakacaksın bir mektup geldi. Bir bakacaksın bugün mektup geldi oylama. Bir bakacaksın ertesi gün de mektup geldi oylama diye. Peş peşe gidecek.
Ama o zaman her gün eleme ne şeyi var. Bir haftada hepsi bitecek.
Her gün değil belki. Ay ben, evet ha, sonra da dönecek haftada bir şeye.
Ama öteki